Işık sadece görsel bir şey değil, aynı zamanda hissedilebilen, kan basıncınızı değiştirebilen, sizin o anki duygularınızı da etkiler. Işık denildiği zaman akla parlaklık ve aydınlık oranı gelir. Ama aslında burada karanlık ve aydınlığın bir bağlantısı söz konusudur. Eğer ki karanlık aydınlığı domine ederse ya da aydınlık karanlığı domine ederse hiçbir şey göremezsiniz. Işık bir balans meselesidir. İnsanoğlunun her zaman sahip olduğu yegane şeylerden bir tanesi de doğada olanları kontrol altına almaktır. Bu açıdan aydınlatma tekniğinin belli estetik ve iç mimari anlayış içinde uygulanması için denge gibi görsel elemanların iç mimar tarafından bilinmesi önemlidir. Aydınlatma tasarımına başlamadan önce doğal ışığın mekandaki etkileri incelenmelidir. Doğal ışık ve yapay ışıklandırma mekanı nasıl aydınlatıyor? Doğal ışık günün farklı saatlerinde, yılın farklı mevsimlerinde bu ışığın kalitesi nasıl değişiyor? Pencerelerin boyut, konum ve sayılarında değişiklik yapılması neleri değiştirecek? Binanın yakın çevresindeki öğeler binaya gelen ışığı nasıl etkilemekte? Bütün bu soruların yanıtlarını bulmak için iç mimar her zaman yeteri kadar zamana sahip olmayabilir. Ancak tüm bu noktalar mümkün olduğunca araştırılmalıdır. Yapay aydınlatma tasarımı ancak doğal ışığın mekandaki etkileri tam olarak anlaşıldıktan sonra başlar.